Bir kentin ya da ülkenin gelişimini değerlendirebilmek için en önemli göstergelerden biri ulaştırma sistemlerinin durumlarıdır. Çünkü ulaştırma gereksinimi ekonomik, toplumsal, kültürel etkinliklerin türevi olarak ortaya çıkar. Bunun karşılığı olarak da belirtilen etkinlikler ulaştırma desteğiyle öngörülen amaca eriştirilebilir. Cumhuriyetimizin geride bıraktığımız yüzyılını anlamak ve anlatmak için ulaştırmanın gelişim sürecinin çözümlenmesi önem taşımaktadır. İnşaat Mühendisleri Odası İstanbul Şubesi olarak on sekiz Mayıs iki bin yirmi dört Cumartesi günü Cumhuriyetimizin yüz yılında ulaştırma konulu bir bilimsel etkinlik gerçekleştirilecektir. Cumhuriyet dönemi boyunca izlenen ulaştırma politikalarının bütünsel bir yaklaşımla değerlendirileceği Cumhuriyetimizin yüz yılında ulaştırma etkinliğine katılımınızı önemli diliyor ve bekliyoruz.